Seninki geliyor.
Selam. Ne haber kızlar?
Sağ ol, iyi.
İyilik senden.
İyi.
Aç mısın?
Yani aç değilim ama biraz atıştırırım sizinle.
Gerçi buranın yemeklerini beğenir misin bilmem ama.
Niye beğenmeyecekmişim ya? Beğenirim tabii. Ee, şey... Akşam okul çıkışında bir sürprizim var sana ve itiraz kabul etmiyorum. Ben bir şeyler alacağım. İster misiniz? Size de alayım mı?
Aslında sen misafir sayılırsın burada. Bizim sana bir şey ısmarlamamız lazım.
Yok ya, olur mu öyle şey? Bir şey istiyor musunuz?
Yok, sağ ol.
Geliyorum.
Oo, kimleri görüyorum.
Veli amcacığım, nasılsın?
İyi be oğlum, nasıl olayım? Sevdiklerimi görünce daha da iyi oluyorum. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Aferin Selim. Bu güzelliğin elini tutup bırakmamışsın bakıyorum.
Evet Veli amca, bırakmadım.
İyi yapmışsın. Ee, geçin hadi.
Buyurun Serra Hanım.
Bayıldım ben bu sürprize.
Çok sevindim. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Nilgün Hanım.
Hoş bulduk.
E, erkencisin.
Geçmiş artık benden bir naz. Dışarıda hayat akıp geçerken ben bu köhne eve gömmüşüm kendimi. Bugün iyice anladım ben bunu.
Ne geçmiş senden? Hiçbir yere gömüldüğün falan da yok. Genç kadınsın, güçlüsün de.
Hmm. Hadi sen bir kahve yap bana da kendime geleyim.
Ha, tamam.
Evcimen bir halim varmış. Neyi kastediyorsa artık.
Teşekkürler Veli amca.
Of. Çok yedim ama yeter.
Dur, daha yeni başlıyoruz. Veli amcacığım, ellerine sağlık, döktürmüşsün yine.
Ee, muhlama bizim işimiz oğlum. Karadenizliyiz biz.
Karadenizli misin Veli amca?
Evet.
Neresinden?
Giresun.
Özlemiyor musun peki memleketini?
Özlemem mi? Havası, suyu. En çok da insanı başkadır bizim oraların.
İnsanın nesi başka?
Büyükşehir bozuyor hepimizi be kızım. Kul olduğumuzu unutuyoruz. Şeytana uyup paraya pula satıyoruz ruhumuzu.
Doğru söylüyorsun Veli amcacığım.
Afiyet olsun.
Sağ ol Veli amca.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
İçimiz küfleniyor buralarda. Ne kadar doğru söylüyor değil mi?
Bence değil. Eğer insanın içinde kötü olmak varsa bir şekilde ekstra çaba göstermeden şeytana dönüyorsun zaten. Yani sen ruhunu satanlar sadece büyük şehirlerde mi yaşıyor sanıyorsun Serra?
Haklısın. Ama bence İstanbul'un kendisi gibi şeytanı da büyük. Korkutucu. Çok kurnaz hatta. Yolunu şaşırman için türlü türlü oyunlarla aklını çelmeyi çok iyi biliyor.
Yoksa sana da mı uğradı o şeytanlar?
Kim bilir?
Bana uğradı mesela. İstemediğim hatalar yapmama, saçma seçimlerle patinaj çekip durmama sebep oldu. Sonrasında da pişmanlık denizinde boğulup durdum zaten.
Senin en büyük pişmanlığın ne? Ee, yani tabii çok özel değilse ben böyle paldır küldür sordum, pardon.
Ben on sekiz yaşındayken babama kızgınlığımdan Asena'nın arabasını kaçırmam.
Ne tür bir pişmanlık bu anlamadım.
Boş ver ya. Uzun hikaye, belki başka bir zaman anlatırım.
Peki.
Doymamış mıydın sen?
Ama çok güzel olmuş. Sen de yemelisin. Ya bana öyle bakmasana.
Neden? Utanıyor musun? Sen benim bakışımdan mı utanıyorsun? Utanıyorsan eğer biraz daha bakayım.
Babam nerede kaldı ya?
Yukarıda üstünü değiştiriyor. Ama kötü bir gün geçirdi herhalde. Aşırı sinirli bugün.
Eyvah, yani Selim de geç kalacak zamanı buldu.
Sorma. Afiyet olsun.
Sevinç. Ilık bu çorba, ılık. Ilık.
Sevinç hemen İhsan Bey'in servisini değiştir.
Hemen, hemen değiştiriyorum.
Nerede bu?
Ee, babacığım trafiğe falan takıldı herhalde.
Adama bak ya. Yemeğin zamanında bile gelmiyor.
Babacığım biraz sakin. Sen bugün işte bir şey mi sinirlendin? Hah, geldi.
Afiyet olsun. Bakıyorum keyifler yerinde.
Canım hoş geldin. Geç otur Selim'cim.
Ablacığım ben çok tokum ya. Fazla yedim bugün.
E, aç değilsen bile otur istersen bizimle birlikte. Çünkü biliyorsun baban seviyor böyle ailece masa etrafında olmamızı.
Hı. Biliyorum Asena. Kendisi senden önce de babamdı zaten.
Yeter! Yeter ya! Asena'yla düzgün konuşacaksın. Yoksa bu masaya oturamazsın. Anladın mı?
Bu ne demek baba?
İhsan'cığım sakin ol lütfen. Ben alıştım bana böyle davranmasına.
Sürekli laf sokma peşindesin. Yeter be! Bu evin hanımı Asena. Ya beğenirsin ya da defolup gidersin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı baba.
Nasıl da düşünürsün her şeyi. Canım babaannem. İyi ki varsın.
Günaydın.
Burak'ın sapığı şimdi de Biricik'in peşinde. Ne olur hemen bizi ara Selim. Bizimki anne babasından da saklıyor olanları. Ben de ne yapacağımı bilemiyorum. Lütfen hemen bizi ara Selim.
Selim'cim, babaannemden öğrendik bebekte olduğunu. Ama sesini duymadan içim rahat etmiyor. Ara lütfen.
Nasılmış benim babaannem? İyiyim iyiyim merak etme. Sen zaten düzenimi kurdurmuşsun hemen Yusuf amcaya. Evet. Evet dün bayağı kötü kapıştık. Ama sen sıkma canını. Ben sana sonra detaylı olarak anlatacağım. Öpüyorum babaanne, dikkat et kendine.
Alo. Ne oldu Eda?
Yani bu kadar benzer olayları ard arda yaşamamız sizce de bir tesadüf mü? Bir gariplik var yani çünkü.
Bence de. Biricik, dünkü korkundan eser kalmamış senin de. Biz senden daha stresliyiz.
O, olur mu öyle şey ya? Ben de stresliyim, ben de korkuyorum. Ama ne yapayım? Öyle oturup başıma neler gelecek diye senaryo mu yazayım?
Selim, neredesin? Dünden beri sana ulaşmaya çalışıyoruz.
Müsait değildim.
Serra'yla mıydın yoksa Selim? Hı?
Evet Eda. Bir sakıncası mı var?
Yok canım, ne sakıncası olacak?
Sorularınız bittiyse anlatın hadi. Biricik, ne oldu?
Yani öyle anlatılacak bir şey yok. Abartıyor kızlar.
Selim, kızın peşinde bir sapık var, bildiğimiz sapık.
Ne yapmış araban o hayvan?
Lastiği şişlemiş.
Not falan bir şey bırakmış mı?
Yani...
Ne yani Biricik bırakmış mı bırakmamış mı?
Bırakmış.
Tamam, ne yazmış?
Peşindeyim. Bu daha başlangıç yazmış.
Ay bak ben size demedim mi ya? Görüyor musun? Not yazmış bir de.
Eda bir dur ya. Nereye bırakmış ki notu? Arabayı birlikte bulduk biz. Not falan görmemiştim ben.
Sileceğe sıkıştırmış. Ben çantamı koymuştum o ara panikten görmedik, sonradan fark ettim. <laughs> Çok korkuyorum Selim.
Tamam korkma. Beraber üstesinden geleceğiz bu durumun. İyi misin?
İyiyim.
Alo.
Ya benim yüzümden yolunu değiştirdin sen de Selim.
Yok ya, yolumu değiştirmedim. Bebek'te kalıyorum.
Bebek'te mi kalıyorsun?
Aha, dün gece babaannemin evine yerleştim.
Aa, aşk olsun, dibime kadar gelmişsin, şimdi haberim oluyor.
Ya dün gece öyle apar topar oldu Biricik.
Apar topar. Sebep?
Boş ver, boş ver, uzun hikaye.
Peki tamam.
Geldik. İyi hadi gel. Bir kahve içelim.
Yok ya sağ ol. Bak farkındaysan takip eden falan kimse de yok. Yani korkulacak bir şey yok.
Ne yapayım Selim? Başımız sıkışınca ilk seni arıyoruz. Sağ ol.
Hadi ben kaçtım, görüşürüz.
Aklına yeni geldik beyefendinin. Şimdi ben açmıyorum.